Geldik 5. finalistimize, Burak Işık'tan dinleyeceğiz hikayesini, Byqee.
Merhaba, ben Burak. Sizleri bugün dünyanın en hafif elektrikli bisiklet dönüşümü olan Byqee ile tanıştıracağım. Her gün bir şekilde yola koyuluyoruz. Ya kendi aracımızla trafikte boğuşuyoruz ya da artık korkulu rüyamız haline gelen toplu taşımalarla seyahat etmek zorunda kalıyoruz. Bir bisikletle ulaşım ise aslında en çevreci, en sağlıklı, en bireysel ulaşım alternatifi olarak karşımıza çıkıyor. Fakat yokuşlu coğrafyamız sürüş konforumuzu bozan bir etken. Bir elektrikli bisiklete sahip olmak ise aslında bu sorunumuzu da ortadan kaldırarak bize en konforlu ulaşımı sağlıyor. Fakat özellikle Türkiye'de elektrikli bisiklet piyasasına baktığımızda ilk yatırım maliyetlerinin yüksek olduğunu ve özellikle estetik açıdan tercihlerin kısıtlı olduğunu görüyoruz. Peki hali hazırda bir bisikletimiz varsa gerçekten bundan vazgeçmeli miyiz? Cevap vermeden önce Byqee ile tanışın. Çünkü Byqee çok kolay bir kurulumla herhangi bir bisikleti dakikalar içerisinde elektrikli bisiklete dönüştürebilen bir cihaz. Tek yapmanız gereken eski tekerleğinizde Byqee motorlu tekerleği değiştiriyorsunuz, braketi gidona takıyorsunuz ve geriye sadece bu batarya paketini yerine koymak kalıyor. 1.2 kilogram hafifliğindeki dünyanın en hafif taşınabilir elektrikli bisiklet bataryası olan Byqee'yi istediğiniz her yere götürebilir, telefonunuzu şarj ettiğiniz herhangi bir prizde 3 saat içerisinde şarj edebilirsiniz. Byqee'nin base paketine dahil olan bataryası 30 km menzile ulaşabilirken Pro pakete dahil olan batarya 45 km menzile ulaşabiliyor. Yokuş canavarı özel tasarım Byqee motoru 250 watt gücünde 25 km bölü saatlik hıza ulaşabiliyor. Geçtiğimiz yaz aylarında başarıyla yürüttüğümüz marketing çalışmaları sonucunda bir aylık kısa bir sürede Arıkovan'ı kitlesel fonlama kampanyamızı %248'lik başarıyla tamamladık. Ticari çalışmalarımızın takibinde sadece 3 aylık kısa bir sürede 150 bin liranın üzerinde ciroya ulaştık. Sıradaki hedefimiz ise global pazar. Global pazarın verilerine baktığımızda 2023'e kadar 4 kat büyümesi beklenen elektrikli bisiklet pazarı özellikle Avrupa'da 3 ayda pandeminin etkisiyle 3,5 kat büyümüş durumda. Tabii bu büyüyen pazarda hızlı yatırımlarla büyüyen rakipler de bizi bekliyor. Byqee ise kolay kuruluma sahip olması, her bisiklete uyumlu olması, en hafif taşınabilir bataryaya sahip olması ve fiyat kalite oranı gibi özellikleriyle rakiplerin arasında sıyrılan bir konumda. Bu macerada ise en büyük avantajımız çok güçlü bir ekibe sahip olmamız. Byqee'nin kurucularından Ilgım'ın 2 yıllık süreç yönetimi tecrübesinin yanında benim ve Eda'nın 6 yılı aşkındır elektrikli araç üzerinde mühendislik tecrübemiz yanında 3 yıllık girişimcilik tecrübemiz bulunuyor. 2020'nin başında İTÜ Çekirdek'le çıktığımız bu yolda Mayıs ayında MVP'mizi tamamlayarak Temmuz ayında Arıkovan'ın da 248 fonlamayla kitlesel fonlama kampanyamızı tamamladık. Büyüyen bu hızımızla 2020 yılını 250 bin liralık ciro ile kapatmayı hedefliyoruz. 2021'e girerken toplayacağımız 1 milyon liralık yatırımla global kitlesel fonlama kampanyamıza start verip 2021'i 1 milyon 200 bin euro ciro ile kapatmayı hedefliyoruz. Temel hedefimiz ise 4 yıl içerisinde Byqee'yi yıllık 5 milyon euro ciro yapan bir şirket haline getirmek.
En büyük sermayemiz olan enerjimizle çıktığımız bu yolda mikromobilite pazarında Byqee'yi inovatif ürünleriyle imza bırakan bir marka haline getirmek için çalışıyoruz. Pandemi etkisiyle patlama yaşayan mikromobilite pazarında bizi çok ciddi bir fırsat bekliyor. Ve biz diyoruz ki gelin geleceği birlikte yazalım.